Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yine bir kurs duyurusu yapacağım arkadaşlar. Öncesinden de yine bir e, kurs duyurusu, bu kurslarla alakalı bir duyuru yapmıştık. Şimdi e, onun yanına bir tane daha ekleyeceğiz ve bu sefer e, sizi direkt e, kuponla beraber kursu ücretsiz bir şekilde vermiş olacağız. Arkadaşlar şimdi kurslarımızın isimlerini, tanımlarını yaparsak inşaattaki ince işlerin detaylı anlatımı. Birinci kursumuz bu. İkinci kurs ise sıfırdan ileri seviyeye şantiye eğitimi. Aslında ilk çıkan kurs buydu arkadaşlar. Siz hatırlarsınız ki bunun e, şey duyurusunu yapmıştım. Şimdi arkadaşlar bunları ücretsiz bir şekilde veriyoruz. Ben aşağı kısma linki koyacağım. Ee, isteyen arkadaşlarım da şuradaki kodu e, kullanarak da bu kursu e, alabilirler. Fakat bu kuponların arkadaşlar e, genelde süreleri oluyor. Ona göre hemen alırsanız sevinirim. E, o yüzden ben de kapağını da büyük bir şekilde hani duyuru şeklinde koyacağım ki hani hemen arkadaşlarımız ulaşsın diye. Bunun da kuponu bu şekilde, hani biraz uzun ama siz zaten linke tıkladığınız an kuponlu bir şekilde size uygulayacak arkadaşlar. Ee, normalde bunun fiyatları var. Fakat kursu e, yapan kişi ücretsiz vermek istiyor ki öğrencilere bir katkı sağlamak adına. Ee, şimdi içeriğinden bahsedersek videolu bir şekilde hani öncelikle kaba yapıdan olmak üzere tüm e, kalemleri üç bloklu bir site üzerinde videolu bir şekilde her şeyini anlatıyor arkadaşlar. Bunun yanında da ince işler dediğimiz, yani daha çok detayına inen, ince işleri içeren ve videolar ve fotoğraflarla destekleyen bir eğitim. Zaten baktığınız zaman da içeriğinde görüyorsunuz. Zaten ücretsiz bir kurs olduğu için hani sizin için daha e, katkı sağlayacaktır, öyle söyleyeyim. İşte proje tanıtımı, işte şantiye kurulumu, yıkım, hafriyat, demir, beton. Daha çok kabı yapa, kabı yap, e, konuşamadım pardon. E, kaba yapıyı aslında içeriyor. Burada içeriğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diğer eğitime bakarsak da burada da ince yapı. E, burada işte şap, seramik, parke, alçıpan, dış cephe, dış cephe iskelesi, kapılar vesaire tüm durumları bizlere anlatıyor. Ee, şunu diyeceğim, öğrencilere yönelik mimar, iç mimar, inşaat mühendisi, mimari tasarımcı tüm öğrenciler bence bu kursu almalı. Ben dahi izleyeceğim. Çünkü ben de bir öğrenciyim.
E, o yüzden izlemenize fayda var. E, dediğim gibi kuponlar ücretsiz bir şekilde uygulanıyor. Linke tıklayarak bu kursları alabilirsiniz. Sepete ekleyebilirsiniz. Onun dışında da kursu bitirdikten sonra da e, yorumları yazarsanız seviniriz. Ama kursu bitirmeden yorum yazmanız çok bir şey ifade etmez. Çünkü kursla alakalı aslında yorumları yazın. E, yani videolar üzerinden soru vesaire ulaşım sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda Telegram grubu var. Telegram grubundan da e, onu e, kurs içerisinde belli edilir. Telegram grubundan da yine e, bağlantı sağlayabilirsiniz sorunuz için, sorularınız için. Bunları söyledim. Ee, onun dışında arkadaşlar e, kurs duyurusunun yanında çok da tutmak istemiyorum ama biliyorsunuz katıl kısmını açtık. E, katıl kısmından e, bana destek olabilirsiniz. Buradan tıkladığınız zaman e, heh, tıkladığınız zaman üç tane bölüm var arkadaşlar.
Arkadaşlar merhabalar.
Dediğim gibi çok bir etki göremezsem bu fiyatları düşürmeye çalışacağım veya bir kademe daha ekleyeceğim. E, ama e, ben makul olduğunu düşünüyorum. Bir aylık girip tüm notları, tüm dersleri alıp sonrasında e, üyeliğe devam etmeyebilirsiniz. Bazen e, notlar olduğu zaman da e, tekrar üye olup yine indirip sonra çıkış yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi elimden geldiğince makul e, ücretleri yazmaya bak. Zaten bunlar benim mevcutta da ders notları için aldığım ücretlerdi. Bunu da söylemek isterim. Bu şekilde getirdim ki hani bir daha ben maille falan uğraşmayayım diye. Ona duyurusunu yaptım. Arkadaşlar bir de kursu yapan kişi üzerinden ve onun ee, hesabı üzerinden bir şeyde duyuru da yapmak isterim arkadaşlar. Şimdi inşaat hesabı nokta com diye bir e, sayfa var arkadaşlar. Burada şimdi YouTube'una da gidersek e, sitesine de gidelim. Şimdi burası arkadaşlar inşaat hesabı yapan yüzde doksan, yüzde doksan sekiz yanlış olmasın e, doğrulukta inşaat maliyeti hesaplayan bir program arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi inceleyebilirsiniz. Ücretsiz e, ince deneme yapabiliyorsunuz. Burada örnek rapor kısmı var. Örnek rapor kısmından da yine e, nasıl bir rapor çıkıyor, tüm detayları burada görebiliyorsunuz. Burada yine mühendis arkadaşlar için veya bizi izleyen müteahhit abilerimiz varsa onlar için bir duyuru olsun.
E, dediğim gibi burada tamamen bir de e, fiyatlandırma kısmını göstermiyorum ama villa için, apartman için, işte tüm yapı üzerinde, bina üzerinde ayrı ayrı maliyetleri hesaplayabileceksiniz arkadaşlar. Aynı zamanda mobil uygulaması da var. Ama daha çok sitedeki uygulamayı kullanmanızı tavsiye ederiz. Bunu da söyledim. Dediğim gibi inşaat hesabı üzerinden yapılmış bir kurs. Ee, bunun linklerini aşağı koyuyorum. İnşallah faydalı olur. Ee, bir linklerle alakalı bir sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız bana mailden yazabilirler. Ama dediğim gibi süresi var. Bakın bunu e, söyleyeyim tekrar. Süresi var. O süreden sonra e, indirim olmayabilir. Onu da söyleyeyim. E, duyuru videosuydu. Bir sonraki duyuru videosunda görüşmek üzere. E, lütfen linke tıklayıp kursu almayı unutmayın. Tabii faydalı görürseniz. E, bir de katıl kısmından da bana destek olun. Görüşmek üzere.